Evet. Buzdolabının içi leş gibi kokuyor şu an. Tak. Tamam. Aç kapat. Tamam, kapat kapat.
Ne oldu?
Evet. Bugün salı. Servis hala gelecek. Biz pazar günü akşamı servise haber verdik. Servis hala gelecek. Şu an evin içi leş gibi kokuyor. Ve diyorlar ki yarın gelecek, yarın gelecek. Pazartesi günü vatandaş akşamüstü arıyor, diyor ki ben diyor şeyim diyor. E, ekspertisim diyor. Siz bana fotoğraf atın diyor. Ben diyor ona göre şey yapacağım. E kardeşim niye gelip bakım yapmıyorsunuz diyorum. Diyor ki evin mi yandı sanki? Ne olmuş? E, içindeki mallar var. Aşağıda bir sürü mal var. Le, bakın çürümeye başladı mallar. Şuradaki hepsi eridi. Ve dünyanın parası verildi bunlara. Leş gibi kokuyor şu an içi. Ve biz bunları söylediğimiz zaman adam diyor ki ya evin mi yandı senin, ne var? La benim evim yanması mı lazım? Ben bu arada eşim evde olmasa, görmese, yangın çıkmış olsa evde ne olacak? Ne olacak? Kim verecek mesuliyetini? Ve umurunda değil. Ben pazartesi günü tekrar aradım akşam.